Türkiye ile Pakistan arasında yapılan ikili ilişkiler sürüyor. Son olarak The Express Tribune gazetesi Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan arasındaki dostluğa ilişkin çarpıcı ifadeler kullandı. İki ülkenin işbirliğinin gizli kalacağını söyledi. Türkiye ile Pakistan arasında artan bağ ve ekonomik ilişkilere dikkat çeken The Express Tribune gazetesi, bölgedeki dinamikler göz önüne alındığında daha önemli bir işbirliğinin gizli kalması şaşırtıcı olmaz denildi. The Express Tribune gazetesinde Türkiye ile bağlar başlıklı yayınlanan analiz haber şöyle. Birkaç ülke arasındaki bölgesel bağlar büyük bir değişime uğrarken, Pakistan ve Türkiye'nin uzun süredir devam eden ilişkilerini güçlendirdiğini öğrenmek ferahlatıcıydı. Yakın zamanda imzalanan ikili ekonomik anlaşma, Türk liderlerin Pakistan'a yaptığı birkaç ziyaretten sonra geldi. Ekonomik anlaşma 71 maddeyi kapsıyor ve ticaret hacmi şimdilik düşük kalsa da yaklaşık 800 milyon dolar anlaşmanın ticaret hacmini önemli ölçüde artırması bekleniyor. Daha önceki ikili stratejik çerçeve altında Pakistan'daki Türk yatırımlarının da önemli ölçüde artması bekleniyor. Pakistan'da hali hazırda faaliyet gösteren 100'den fazla Türk şirketiyle son hamleler Pakistan'ı genel olarak yükselen bir ekonomiye daha fazla bağlanmasına yardımcı olabilir. Ve yeni anlaşmanın mürekkebi kurumadan ufukta iki müttefik arasındaki giderek daha da artan ve yakın bağları yansıtan bir başka yüksek düzeyli stratejik konseyin olduğunu öğrendik. Savunma bağları da gelişiyor ve Türk Dışişleri Bakanı'nın bunu Azerbaycan Dışişleri Bakanı'nın huzurunda gündeme getirmesi dikkat çekicidir. Azerbaycan bir başka yakın Türk müttefiki ve yakın zamanda Ermenistan'la uzun süren bir savaşta zafer kazandı. Pakistan da kısmen her iki ülkenin de Türkiye ile yakın bağları nedeniyle son yıllarda Bakü ile işbirliğinin arttığını gördü. Yakın bağlar tuhaf olsa da her üç ülkenin de uzun süredir devam eden bölgesel anlaşmazlıklarda yer alması gerçeğidir. Pakistan için bu Keşmir meselesidir. Türkiye için bu Yunanistan ve Kıbrıs'ta olan Kuzey Kıbrıs anlaşmazlığıdır. Azerbaycan için bu Ermenistan'la olan Dağlık Karabağ anlaşmazlığıdır. Bu haftanın başlarında düzenlenen basın toplantısında bile her ülke bu ihtilaflarda diğerlerinin tutumlarını tutarlı bir şekilde destekledi. Bu aynı zamanda birkaç analistin bağlardaki gelişmelerin bazı yönlerinin üç ülke tarafından ortaklaşa ve bireysel olarak yayınlanan basın açıklamalarına yansımamış olabileceğine inanmasının da nedenidir.
Yayınlanan resmi oldukça mülayim bildiri, diğer işbirliği alanları olarak genel olarak iklim değişikliği, Covid-19, eğitim ve kültüre atıfta bulundu. Ancak bölgedeki değişen dinamikler göz önüne alındığında daha önemli bir işbirliğinin en azından geçici olarak gizli kalması şaşırtıcı olmayacaktır. Evet kardeşlerim, The Express Tribune gazetesi bunları yazdı. Eminim ki Erdoğan Pakistan'da gelecek seçimleri kazanır. Ben hükümet sıralarının masalara alkış amacıyla vurulduğunu daha önce görmüştüm ama hem muhalefetin hem hükümetin aynı anda masalara vurduğunu hayatımda ilk kez görüyorum. Bu sözleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İslamabad'a geçen ay yaptığı ziyaret sırasında Pakistan Milli Meclisi ve Senatosu ortak oturumuna katılarak yaptığı konuşmanın ardından Pakistan Başbakanı İmran Han söylemişti. Erdoğan'a hitaben, hangi siyasi görüşten olursa olsun Pakistan halkı sizi Müslüman dünyasında yaşanan her şey için sesini yükselten lider olarak görüyor diye de eklemişti Pakistan Başbakanı. Başbakan Han her ne kadar bu sözleri bir siyasi nezaket çerçevesinde yaptıysa da aslında Erdoğan'ın ziyareti sırasında çizilen bir resmi yansımayı anlatıyordu. Zira Erdoğan, Türkiye-Pakistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin 6. toplantısına katılmak üzere Pakistan'ın başkenti İslamabad'a gitmeden günler evvel sosyal medyada Pakistan halkının Erdoğan'ın ziyareti dolayısıyla samimi bir şekilde ortaya koydukları sevgi Türkiye'den hissediliyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nurhan Hava Üssü'nden ayrılırken kameralara yansıyan bir fotoğrafla bu ziyaret sırasındaki samimi havanın adeta startı verilmişti. Başbakan Han, makam aracının direksiyonuna kendisi geçmiş ve Erdoğan da hemen yanına oturarak Pakistan Başbakanlık binasına doğru yola konulmuştu. Karşılıklı samimiyetin oluşturduğu atmosfer ve muhabbetin ziyaretin başlamasından Erdoğan'ın dönüşüne kadar her anında hissedildiğini söylemek yanlış olmaz. Türkiye ile Pakistan coğrafi olarak birbirine yakın iki ülke olmasalar da tarihi, kültürel, siyasi ve dini ilişkilerini sağlam temeller üzerine oturttuklarını söyleyebiliriz. Tabi Erdoğan'ın ziyareti sırasında yaptığı konuşmaları hem ikili ilişkiler üzerine hem de uluslararası kamuoyuna verdiği mesajları da dostluk zemini üzerine kurulmuş bu köklü ilişki üzerinden okuyup tahlil etmek daha yerinde olacaktır. Türkiye, Pakistan'la ilişkilerini ülkenin bağımsızlığını kazandığı 1947'den itibaren dostluk temelleri üzerinden güçlü tutmaya gayret etmiştir. Kurumsal olarak 2009'da ilk olarak Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi olarak oluşturulmuş ve daha sonra Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi seviyesine evrilmiş mekanizmayla birlikte ikili ilişkiler daha da güçlendirilmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 13-14 Şubat 2020 arasında gerçekleştirdiği Pakistan ziyareti, Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı dönemlerinde bu ülkeye yaptığı 10. ziyaret oldu. Ayrıca Erdoğan, Pakistan Meclisi'nde 4. kez konuşma yapmış ve burada en fazla konuşmayı yapmış yabancı bir lider olarak da tarihe geçmiştir. Erdoğan, Pakistan Meclisi'nde yaptığı ve sıklıkla alkışlarla kesilen konuşmasına besmele çekerek başlayıp ve hem Türkiye'yi hem Pakistan'la ikili ilişkileri hem de genel anlamda İslam alemini ilgilendiren önemli mesajlar verdi. Öncelikle tarihi referansla Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale Harbi sırasında Hindistan Müslümanlarının, şimdiki Pakistanlıların Türkiye'ye desteğini hatırlattı Erdoğan. 1915'te Türk askeri şanlı bir şekilde vatan savunması yaparken bu topraklarda yapılan miting Türk milleti tarafından asla unutulmayacak. Bu tarihi miting Çanakkale temalıydı ve bize destek için Lahor meydanı hınca hınç dolmuştu. Ve o dönem Çanakkale için çok büyük yardımlar toplandı. Pakistanlı kadınlar bileziklerini, Pakistanlı babalar dar günler için bir köşeye ayırdıkları paraları gönderdiler. Değerli kardeşlerim, biz sizi sevmeyeceğiz ve muhabbet beslemeyeceğiz de kimi seveceğiz? Bu tarihi gerçeğe eşdeğer olarak Erdoğan, Asya Müslüman coğrafyasının kanayan bir yarası olan Keşmir meselesinin Türkiye için anlamının da altını çizdi. Evet, Çanakkale desteğinizi hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. İşte şimdi Keşmir odur, o olacaktır. Dün Çanakkale, bugün Keşmir. Çünkü bizim kardeşliğimiz kan bağından değil, gönül bağından geliyor. Dostluğumuz menfaatten değil, muhabbetten geliyor. Evet, maalesef Keşmir meselesi ve oradaki Müslüman halklar, özellikle Hindistan'ın son zamanlardaki anti-Müslüman ve dışlayıcı politikaları ve Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin aşırı milliyetçi siyaseti nedeniyle zulme tabi tutuluyor. Erdoğan, İslamabad'dan Keşmir Pakistan için ne ifade ediyorsa Türkiye için de aynı şeyi ifade ediyor diye seslenişiyle Keşmir meselesinin sadece bulunduğu yakın bir coğrafyayı değil, ümmeti ilgilendiren bir mesele olduğunun da altını çizmiştir. Erdoğan konuşmasında Keşmir sorunu çatışma ve baskıyla değil ancak adalet ve hakkaniyet temelinde çözülebilir. Böyle bir çözüm tüm tarafların menfaatlerine hizmet edecektir. Türkiye, Keşmir meselesinde adaletin, barışın, diyalog yoluyla çözümün yanında yer almayı sürdürecektir sözleriyle sorunun çözümü için Türkiye'nin başından beri savunduğu tezi tekrarlamış ve Hindistan'ın Keşmir'i adeta bir açık hava hapishanesine dönüştürmekten vazgeçmesi gerektiğini hatırlatmıştı.